Ne konuşacak şimdi oradakiler İrfan hakkında?
Ya bu izbede bir herif varmış, yılan gibi bir şey. O biliyormuş bütün bu işin trafiklerini falan da. Bu adamlar öyle çok konuşkan adamlar değildir ha. Sen arka kapıya geç, kuş uçarsa tut.
Kuş?
La havle ve la. Adam kaçarsa yakala işte. Sokayım böyle işin geçmişine gelmişine ya. Hala bekliyorsun İbo, yürü. Selamun aleyküm. Birader.
Arkadaşım bana boşuna sıkı demiyorlar. Yat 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 yat. Tuttum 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 yat.
Ha. <laughs> Güzel güzel konuşacaktık lan. Çuhasını yırttı mı çocuğu? Şimdi bir de ödeşeceğiz. Ne gerek vardı? Ha? Al bunu al.
Kalk. Kalk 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 kalk.
Abi polis sandım ben seni.
Ha, bak bakayım. Bak bakayım polise benzer bir eşkalim var mı benim?
<laughs> Belki beni sanmıştır iyi atış taktikleri falan. Ha? Hop.
Şimdi güzel kardeşim. İrfan Alkara kim?
Takoz.
He, necidir bu amca, ne iş yapar?
Hap, ilaç, sigara, ne varsa taşır. İçeriden dışarı, dışarıdan içeri. Ama buralarda işi olmaz pek.
Niye? Sosyetik mi takılıyor yanlam?
Yok be abi. Parası bol adamın.
Nereden bul işte bu işlerden?
Yok. Başka bir işi var onun. Nedir bilmeyiz ama. Gizli kapaklı yapar. Asıl mangır oradan yani.
Kim bilir?
Vallahi bilmiyorum. Buralarda öğrenemezsiniz ama. Herkesten sakla. Rekabet artmasın diye. Oh!
Nedir?
Aga, bu ıvır zıvır kaçakçılığı dışında başka bir şey daha varmış bu İrfan'ın. Asıl parayı oradan kazanıyormuş. Ha, bilmiyor kimse. Saklıyor.
Resmi kayıtlarda da bir şey yok.
Ne yapıyoruz şimdi?
Kendisinden öğreneceğim.
R'de bakayım lan. R.